Şeyin Ankara'daki şeyin e, e,
Ankara'da. Aa. Arka bahçede var, yan tarafta.
Tireli emekli öğretmen araştırmacı yazar Yılmaz Göçmen, evinin bahçesinde seksen iki çeşit gül yetiştiriyor. Yılmaz Göçmen, evine gelen misafirlere önce gül kokuları sarmış bahçesini gezdirip tek tek güllerini tanıtıyor. Yılmaz Göçmen'in bahçesindeki en özel gül ise tirenin yerli gülü Bakara. Göçmen, bu gülün Tire'de sadece kendisine ait bahçede yedi kök bulunduğunu söylüyor.
Bu bahçede seksen iki çeşit gül var. Ya yaprakları farklı, ya renkleri farklı. Renkleri aynıysa bile bazılarının kokusu farklı. Mesela şunun adı pembe beyaz diye hanım teni. Bu Almanya'dan ithal. Bunun adı koku bulutu.
Hımm.
Bir tane kesiyorsun.
Koku var mı bunda?
Evet. Bir tane kesiyorsun bundan. Evin
Ay, bakar mısın kokuya? Çok güzel.
misafir salonunda, misafir salonunda koyuyorum bunu.
Hımm.
kırk sekiz metrekare misafir salonu. Koyuyorum. Bir tane sanki gül suyundan yıkamış gibi.
Evet, evet.
Bu, bu çok özel bir gül bu. Bu tirenin yerli gülü. Yerli bakara.
Hımm.
Siyaha yakın açar bak.
Evet.
Bunu Karacaali'de bir koca karıdan bundan on beş sene, yirmi sene önce oğlum bu yerli bakara dedi. E ver bana dedim. Bir kök var dedi. Olsun ver dedim. Hatıra kalsın dedim. Verdi. Ürettim onu, yedi kök oldu şimdi bende. Tire'de sade bende var.
Hımm.
Yedi kök.
Öyle mi?
Tabii ya. Aynı kökte bak.
Ay, bu da çok güzel. Ha, o nasıl oluyor?
Aynı kök.
Hem öyle hem öyle.
Ne bileyim ben anlamadım.
Hımm.
Bak aynı. Şuna baksanıza. Dışı beyaz, içi kırmızı.
Evet.
Bu kırmızısı. Almanya'dan ithal bunlar.